Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ankara turundayız. Ankara turunda iki bin on beş model titanyum paket araçla birlikteyim. Araca yaptığım uygulamalardan bahsetmeden önce ufak bir hatırlatmam olacak. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler. Araca yaptığımız ilk uygulamadan hemen sizlere bahsetmek istiyorum. Kapıları kilitlediğimizde korna geri bildirim. Şöyle gördüğünüz gibi kapıları kilitlediğimizde korna geri bildirimimizi aracımızdan almış bulunmaktayız. Şimdi abimiz kapılardan birini açtı. Tekrardan basıyorum. Gördüğünüz gibi iki kez kornayla geri bildirimde bulundu aracımız. Şimdi yaptığımız bir diğer uygulamamız camların açılış kapanış sürelerini kısalttık. Onu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir saniye basılı tuttuk, gördüğünüz gibi bütün camlarımız açıldı. Şöyle daha net olması için yaklaşıyorum. Basıyoruz. Bir saniye basılı tuttuğumuzda dört camımız da otomatikman kalktı. Geri kalan özelliklerimizi aracın içerisinden sizlere anlatmak istiyorum. Evet, aracımızın içerisindeyiz. Aracımıza gördüğünüz gibi gösterge panelimizde S T açılış logosuyla karşılama yapmış bulunmaktayız. Aracımıza girdiğiniz zaman otomatikman şu şekilde S T logosuyla bizi aracımız karşılıyor. Bilginiz olsun. Start düğmemize basalım. Diğer yaptığımız uygulamalarımızdan hemen sizlere bahsedelim. Hemen ikinci bir uygulamamız, gördüğünüz gibi dörtlü yol bilgisayarımızda şu şekilde dijital hızımızı buraya kazandırmış bulunmaktayız. Şimdi hemen onu size göstermek istiyorum. Şöyle çok hafif, şöyle çok hafif ilerleyeceğim. Hızımız gördüğünüz gibi dört kilometre olarak bize gözüktü. Onun harici şöyle biraz parlıyor. Heh, şu şekilde gösterelim. Onun harici gördüğünüz gibi şuraya pusulamızı ilave ettik. Güneydoğu yönüne doğru aracımız baktığı için şu anda güneydoğuyu bize göstermekte. Onun harici aracımıza geri görüş kamerası ve navigasyon uygulaması yaptık. Hemen şöyle aracımızla sağa doğru manevra yapıyorum. Hemen hareket çizgilerimiz gördüğünüz gibi sağa doğru geldi. Park sensörleri çalışıyor mu diyenler için park sensörlerimiz de çalışıyor. Görüldüğü üzere sola doğru manevra yaptım. Dar bir alanda olduğum için çok fazla aracı zorlamak istemiyorum. Şu şekilde de aracımızı topladık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ön park, arka park sensörlerimiz aktif olarak çalışmaktadır. Bilginiz olsun. Aracımız otomatik vites olması vesaire hiçbir şey değiştirmez. Gördüğünüz gibi otomatik vites aracımız geriye taktığımızda stabil bir şekilde çalışıyor. Onun harici aracı yaptığımız bir diğer uygulamamız navigasyon. Navigasyonumuzu hemen sizlere tanıtmak istiyorum. Şöyle aracımızı durduralım.
Sesli komut özelliğimizle çalışmaktadır. Şöyle basıyoruz.
Komut lütfen.
Navigasyon.
Navigasyon. Komut lütfen.
Adres ara.
Türkiye şehir ve adresi söyleyin.
Ankara Kızılay Caddesi numara on.
Lütfen adres ve şehir söyleyin. Rakamları tek tek sayın. Örneğin Ankara, Atatürk Caddesi iki yedi veya ülke değiştir deyin.
Ankara yedinci Cadde numara yedi.
Birden fazla arama sonucu bulundu. Lütfen bir sıra seçin.
Bizim için
Örneğin sıra bir.
sıra üç.
bir ve sekiz dört bir arasında bir ev numarası söyleyin. Eğer ev numarasını bilmiyorsanız orta nokta deyin ve sokağın ortasına ulaşın.
Orta nokta.
Şehir söyleyin.
Ankara
Hangi bölge? Lütfen bir sıra seçin.
iki.
Hazırsanız konuşma düğmesine basın ve varış noktası ayarla ya da değiştir deyin.
Gördüğünüz gibi adresimizi sesli komutla bulduk. Biraz zorladı ama zorlamasındaki neden, yani Ankara Caddesi'nde büyük ihtimal yedi numara olmadığından dolayı algılayamadı. Varış noktası ayarla.
Varış noktası ayarlanıyor.
Güzergahımızı hesapladı. Bizim için en uygun rotayı belirledi.
Lütfen vurgulanmış rotadan ilerleyin ve ardından rota belirleme başlayacaktır.
Görüldüğü üzere bizleri en yakın şekilde gideceğimiz yöne götürecek. Şu anki bulunduğumuz noktayı da göstermekte. Ayrıca yaptığımız bir diğer uygulamada gösterge panelinde normal şartlarda titanyumlarda araç var. O aracın yerine yön işaretlerimizi buraya yerleştirebiliyoruz. Mesela yüz metre sonra sağa dön, işte bir kilometre sonra sola dön, çatal var vesaire gibi bizleri buralarda uyarıyor. Bilginiz olsun. Onun harici araca yaptığımız bir diğer uygulamamız son olarak da bekleme ekranında tarih ve saatimiz. Görüldüğü üzere şu an tarihi ve saati düzenlemediğimiz için iki bin onu gösteriyor ama, e, ayarladığımızda herhangi bir sıkıntı teşkil etmeyecektir. Bilginiz olsun. Onun harici anlatmadığım herhangi bir özelliğimiz, e, düşünüyorum yok. on kilometre hıza geldiğinde otomatik kapı kilitleme, yüz yirmiyi geçince sesli uyarı, ani frende dörtlülerin yanması gibi özelliklerimizi de aracımıza kazandırmış bulunmaktayız. Bülent abicim, seninle ufak bir röportaj yapmamıza herhangi bir sıkıntı var mı?
Hayır, yok.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Bülent abicim hayırlı olsun yeni özelliklerin.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Teşekkür ediyorum abicim. Seninle de keza Aralık ayları gibi tekrardan bir görüşmüşlüğümüz var daha öncesinden ama nasip olmamıştı.
Evet.
Temmuz ayında ikinci bir turu planlamamda seninle tekrardan buluştuk. İşlemlerin hepsini A'dan Z'ye yaptık. Bu süreçte sen de benimle birlikteydin. Aracına herhangi bir şekilde bir zarar verdik mi? Kesme, biçme, delme yaptık mı? Ee, genel olarak müşterilerim çok fazla korkuyorlar bu gibi süreçlerden.
O konularda hiç korkmalarına gerek yok. Herhangi bir delme, kesme gibi bir zararı olmadı.
Hı hı.
Eline sağlık. Çok memnun kaldım.
Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum abicim değerli görüşlerin için. Güzel günlerde kullan tekrardan.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi Bülent abimizin de söylemleri benim için en büyük ve bizim için aslında en büyük referanslardan biri. Yaptırmak isteyen tüm Ford kullanıcılarını bekliyorum. Yerimiz Balıkesir merkezde. Bu ve benzeri turlara sürekli olarak gidiyorum. Seyahat planlamalarımdan haberdar olmak isterseniz açıklama kısımlarına YouTube, Facebook ve Instagram gibi sosyal medya hesaplarımın linklerini bırakıyorum. Oralardan beni takip ederek ne, hangi ile ne zaman gideceğimden haberdar olabilirsiniz. Videonun başında da belirttiğim gibi YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.